Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi bir çalışmamız var. Altıgen bir motif. Umarım aradığınız örnek, model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte sihirli halka yaparak örgümüzün orta kısmından başlıyoruz. Kolay gelsin. İpimi kilo işi aldım. Pamuklu bir ip. 0 nolu tığımı kullanacağım. Siz elinize ve ipinize hangi tığ uygunsa onunla başlayabilirsiniz. Sihirli halka yapmak için ipimizi öncelikle bu şekilde tutuyoruz. Avucumuzun ortasında. Arka taraftan iki parmağıma doladım. Bir kez de üsttekine doluyorum ve bu şekilde bıraktım. İpimi yine tuttum. Çok çekmeyelim. Bundan sonra 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, çok sıkmıyoruz yine. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimizi arka tarafa aldık. Uç kısmını da arka tarafa aldık. Uzun olan ipimizi iplerimizin olduğu taraftan çekiyoruz. Bu şekilde sıkıladık. Buradaki ipimizi, kısa ipimizi tuttuk ve çektik. Orta kısmı ilk sıramızı hazırlamış olduk. Buradaki sık iğnemizin üzerine batacağız. İpimi ipimin üzerinden, öreceğim ipimin üzerinden ön tarafa aldım. Çıkış noktamız belli olsun diye ve bu noktadan başlıyorum. İki defa batacağım. Bir, aynı noktaya bir kez daha. Hemen sonrasına 1, 2, 1, 2. Toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. Bu sırada her noktaya iki defa batıyoruz.
Son sık iğnemiz 1, 2. İpimizin olduğu noktaya batmadık. İpimizi arkaya aldık. Artık çıkış noktalarımız daha belirgin olacak. Bu noktaya batıyoruz. Kaydırma işlemi yaptık ve sıkıladık. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir tane atlıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Bir tane atladık ve sonrasına bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. 3 zincir ve bir tane atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane atlıyoruz. Bu noktaya battık ve arka taraftan buradaki ilk battığımız noktadan ilmeğimizi alıyoruz ve buradaki zincirimizin içinden geçirdik. İlmeğimizin içinden geçirdik ve tekrar bu noktaya geçiyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, bir kez doladık. İki tane ikili trabzan yaptık. Üçüncüyü yapıyoruz. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3 ve hemen boşluğa kaydırma işlemiyle kapattık. Bir sonraki noktaya geçiyoruz. Yine kaydırma işlemi yapıyoruz. Bitiş ve başlangıç noktasına kaydırma işlemi yaptık. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktık. Bir kez dolayıp ikili trabzanlarımızı yapmaya başladık. 3 tane yapacağız. Yine bir önceki çiçeğimizdeki gibi. 1, 2, 3 zincir. 3 tane trabzanımızdan sonra yine boşluğa battık. Kaydırma işlemi kapattık ve bir sonraki yaprağımızın yuvasına geçtik. Tekrar 1, 2, 3. Bu şekilde 6 tane yaprağımız olacak.
Son yaprağımı yaparken alttaki ipimi bu kısma alıyorum. Saklaması daha kolay olur. Ve 6. yaprağımızı da hazırladık. 1, 2, 3 zincir. Dip noktadayız. Kaydırma işlemimizi yaptık. Bir zincir ile arka tarafa geçtik. Bu noktadan girdim ve buradaki alttan ipimizi çekiyoruz. Arka tarafta bu şekilde bir zincir çektim. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine bu noktadan girip buradan çıkıyorum. Aldım. Bir sık iğne ile bu şekilde tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar döndüm. Yine aynı noktalardan geçtim. 4 zincir ve bu şekilde 6 tane yuva oluşturuyoruz çiçeklerimiz için. 4 zincirimi çektim. Başlangıç noktasındayım. Bu noktaya bu şekilde battım. Bir tane kaydırma işlemi ve hemen boşluğumuza girip bir kaydırma işlemi daha yaptık. 1, 2, 3 zincir, 1, hafiften uzatıyoruz bu sırada. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptık. 3 zincir çektik. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Bir önceki yapraklarımızdaki gibi kaydırma işlemi ve hemen sonraki yuvaya geçiyoruz. Yine kaydırma işlemi 1, 2, 3. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. 4 tane ikili trabzan. Diğer işlemlerimiz aynı şekilde. 3 zincir ve kaydırma işlemleriyle yan tarafa geçiyoruz.
Hiç zincir çekmeden yan tarafa geçtik. 1, 2, 3. İkinci sıradaki 6. yaprağımızı da yaptık. Yine hemen boşluğa bir kaydırma işlemi yapıyoruz. 3 zincirimizi çekmiştik. İçinden aldık. Döndük, bir zincir çektik. Ve burada bu sıradaki yapraklarımızın altından alıyoruz. Ve yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Hemen buradaki boşluktan giriyoruz. Arkadaki sonra yaptığımız yapraklarımız 1, 2, 3, 4. Hemen bu noktada. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. 4'er zincir. 1, 2, 3, 4. Araya girmiş, pardon. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada sıramızı tamamlamak için ilmeğimizin altından bu şekilde aldık. 1, 2, 3, 4 zincir. Öncekilerde 3 çekmiştik. Bu sıramızda 4 çektik. 1, 2 defa doluyoruz ve 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Tekrar bu şekilde 5 tane yapacağız. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir ve işlemimiz aynı. Hemen boşluğa batıp kaydırma işlemi yapıyoruz ve bir sonraki çiçeğimizin, yaprağımızın yuvasına geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu sıradaki yapraklarımızı da bu şekilde hazırlayıp noktaya geliyoruz.
Üçüncü sıra yapraklarımızın altıncısını da tamamladık. Aynı işlemi yapıyoruz. Kaydırma işlemiyle kapattık. Arkaya çeviriyorum. Bir zincir. Bu noktadan giriyoruz. Daha önce yaptığımız gibi. Biraz zorlanıyorum ilk sırada. Pardon, ilk ilmekte. Bu şekilde aldık. Geçtik ve kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tekrar bu noktadan girip bu kısımdan çiçeklerimizin arkasından önceki sıralarda yaptığımız işlemi yapıyoruz. Çok sıktım sanırım. 1, 2, 3, 4 zincir ve hemen arkadan boşluktan giriyoruz. İlmeğimizi alıp kapatıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini yaptık. 6.yı o şekilde yapmıyoruz. Bir üst sıraya çıkacağız. 1, 2 zincir çektim. Bir kez doladım ve bu noktaya zaten bir kez içten girmiştik ve şimdi bu şekilde giriyorum. İki defa da çekiyorum. 1, 2. 6. çiçeğimizin arka tarafını bu şekilde kapatıyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. 2 zincir çektik. Karşı taraftan aldık ve bir üst sıraya çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Boşluğa giriyorum. 1, 2, 3. Yukarı çıkarken çektiğimiz zincirle birlikte sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Arada zincir çekmiyoruz. Hemen sonraki boşluğa giriyoruz. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4.
1 2 zincir, bir kez doladık. Yine aynı boşluğa 4 tane daha yapıyoruz. 1 2 3 4. Arada zincir yok. Hemen sonraki boşluğa geçiyoruz. Yaprağımızın arkasına. Boşluklarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Arada zincir yok. Orta kısımda 2 zincir. Sıramızın tekrar başına geldik. Sonundayız şu an. Buradaki noktaya 4 tane trabzan yapıyoruz. Boş bırakmıştık. Yarısını yapıp devam etmiştik. 1 2 3 4. Bir zincir ve buradaki zincirimizin arka tarafındaki ters görünen noktadan alacağız. Yavaşça kapattık, sıkılamadık. 1 2 3 zincir ve bu noktadan, bu kısımdan, bu ilk çıktığımız zincir arkasından ters görünen kısmından aldık ve bu şekilde bir üst sıraya çıktık. Zincirimizi çektik. Hemen ilk ilmeğimizin arka tarafından aldık ve devam ediyoruz. Köşeye kadar bu şekilde, buradaki köşeye kadar bu şekilde devam ediyoruz. Arka taraftan boşluktan girdik. Sarmaş dolaş tığ tekniğiyle devam ediyoruz. Ve son trabzanımızı da aldık alttaki sıranın. Arka taraftan alarak gittiğimiz trabzanlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baştaki zincirimizle 9 ve ortaya bir tane artırma işlemi yapıyoruz. 10. 1, 2 zincir. Tekrar boşluğa giriyoruz.
Köşelerde bu şekilde alacağız ilmeklerimizi ve bu kısımda 8 tane trabzanımızı arka taraftan alacağız. Sıramızın sonuna kadar işlemimiz bu şekilde olacak. Yine köşedeyiz. Boşluğa girdik. Bir trabzan yaptık. 2 zincir. Tekrar aynı boşluk. Ve sonrasında arka taraftan sarmaş dolaş tekniğimizi yapmaya başladık ve devam edip bu noktaya kadar geliyoruz. Sıramızı tamamladık. Tekrar bir üst sıraya çıkmak için bu noktada artırma işlemimizi de yapalım. Bir zincir çektik ve buradan arka taraftan ilmeğimizi aldık. Hafiften sıkılıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Bir alt sırada yaptığım gibi yine arka taraftan alarak artırma işlemlerimiz aynı. İstediğimiz sıraya gelene kadar devam ediyoruz. Altıgen motiflerinizin ne kadar büyüklükte olmasını istiyorsanız 2 sırada yapabilirsiniz, 6 sırada yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Artırma işlemlerimiz köşelerde bir sağa bir sola, araya 2 zincir olarak devam edecek. Ve bundan sonraki bütün ilmek alma şekillerimiz, tekniğimiz bu şekilde. Sonuncuyu alıyorum ve köşedeki artırma işlemimi yapıyorum. Boşluğa girdim. 2 defa da çektim. 2 zincir. Tekrar aynı noktaya girdim. İstediğimiz kadar dediğim gibi örüyoruz. Ben 4 sıra ördüm.
Motifimizi tamamladık. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. 4 sıra demiştim, 5 sıraymış. Pardon, çok özür diliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zaten kaç sıra yaptıysanız diğer motiflerinizi de aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve eklemesini de görelim. Ters yüzlerini bu şekilde tutuyoruz ve tığımızla kapatma işlemine başlıyoruz. Bir kez sıkılayalım. Sonrasında hemen ilk çubuğumuzun arasından ve karşı tarafın da aynı şekilde ilk çubuğundan girdik ve kaydırma işlemi yapıyoruz. İlmeklerimizi tam karşısındaki ilmeklerle bu şekilde geçirirsek artma ya da eksilme olmaz. Tam ucu ucuna kapatabiliriz. Ve kaydırma işlemi. Karşı taraftan da aynı şekilde sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz, örüyoruz. Tam karşısındaki ilmeğimizin arasından çektik ve kaydırma işlemiyle kapattık. Köşeye kadar karşılıklı alarak ilmeklerimizi geldik. Bu noktada boşluktan girdik. Karşı boşluktan ilmeğimizi içinden geçirdik ve kesiyoruz. İpimi kestim, çektim ve iç kısma alarak ipimi bu noktada saklıyorum. Karşı tarafa doğru gelirsek ilk saklama işlemini aynı noktadan bir kez daha geçirdim ve sonrasında istediğiniz yerden geçirebilirsiniz. Güle güle, iyi günlerde kullanın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kolay gelsin.